Sesli sohbet muhabbeti kanka ciddi mi bilmiyorum ki. Emin değilim. Xin Zhao'nun counter'ı Jax ama bende yok. Nocturne fena olmayabilir ama Nocturne oynamayalım. Bir Volibear mı ya kanka bura?
Yapıştır ya. Vallahi kazanacağız bu sefer.
Volibear mı?
Evet. Senin bu arada Volibear Zinzao bir tane videom var, onu hatırladım.
Ne videosu kanka? Kötü bir video mu?
Şu çocuk sana edit yapıyordu ya abi, biliyor musun onu?
Ha.
<laughs>
Top, top dive, top kulesindeki mi?
Hayır, Blue'nun orada.
Yok, hatırlamadım kanka.
Sen beni yenemezsin kanka diyorsun. Adamla kapışmaya <laughs> başlıyorsun. Eko falan geliyor bir anda.
<laughs> Ölüyor muyum günün sonunda?
Ölüp bir anda üçüncü dakika F F mid spam.
Yaparım ya ben öyle şeyler. Onu biliyorum, duydum ya. Ocak ayından sonra küfür etmek yasakmış LoL'de. Yayında daha doğrusu kanka. E oyunda sövenler ne olacak? Oyunda sövenler ban yiyecek.
Bu arada bu cidden gerçek mi ya?
Ne bileyim, anlamadım ki kanka, küfür etmeyen yani küfür etmeye, etmeyebilirsin.
Troll ya.
Tutarsın kendini de kanka. Kasmanın da bir anlamı var mı bilmiyorum ki. Ben muhtemelen ban yerim bu arada.
Ben de yerim. Ben zaten beş, beş izleniyorum.
Ben yerim kanka direkt.
<laughs>
Beni direkt banlarlar. Kanka fena bir bir v dokuz volibear geliyor bu arada ya.
Ya Cobra Kai bir rahat bırak ya. Çocukla kavga edip edip duruyorum.
Cobra Kai'yi dün gelmişti yine sanki. Fena bir bir v dokuz ama kanka oyun, biliyorsun değil mi Furkan?
Ben atarım ya şimdi.
Yo yo, benim volibear kanka bu oyunu direkt açar.
Yenilmiyor senin Volibear.
Baksana benim evlere kanka. Kaybetme ihtimalimiz yok.
Yok artık, bu ne ya bir de.
Aa, Oracle var bunda kanka. Ward'umu kıracak bu.
Ka- keselim ya şunları.
Ward kırmak istiyor.
Bunları keselim.
Şurada biri var.
Gelin gelin.
Bu ne yapıyor? Buna fokus, buna fokus.
A Buna bak.
Bak kanka. At flash ölsün ya.
Ama attık da.
Attık da ölmüyor mu kanka?
Benim E dönecek abi, ben kötü adam.
Benim de E dönüyor.
Sen bana sal abi kili.
Alabileceğim mi?
Evet. Sen nereden başlayacaksın?
Ya kanka böyle şuriken fırlatıyor ya bana, ezeceğim şimdi çocuğu ya, ufacık boyuyla bana şuriken atıyor sabahtan beri. Normalde tapa pet diyecektim de mecbur buradan başlayacağım kanka. Neyse Word ya, öldü adam. Aleykümselam kanka, hoş geldiniz.
Level iki kilim var bu arada, haberin olsun.
Ne?
Level ikide keseceğim adamı.
Abartma kanka da.
Haberini vereyim diye onu söyleyeyim de şimdi.
Red'den şuraya gidebilir adam. Delirdi biraz çünkü. Benim de flash'ım yok. Canımızı toparlayalım biraz W'dan.
Kanka aslında seni normalde pushlayıp şuraya ward atman lazım da ben seni çok darlamak istemiyorum. O adamın flash'ı yok ya.
Keseceğim keseceğim abi şu.
Okey okey sen bildiğin gibi oyna.
Flash var mı acaba bunun, onu bilmiyorum.
Flash attı galiba ya Furkan'a. Bizim ormana flash attı ya. Atmadı mı? Helal kanka. Ne oldu, ward mü? Pushlayayım mı lane'i?
Bakayım bir. Evet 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 kesin push kesin push.
Şu büyüyü alırım kanka ya. Bunu aldım.
Ben fedim baya.
Yani push bu kadar push kanka ama. Bu benim pushlamam oydu. Cannon'ı almak.
Tamam iyi oldu zaten. Olması gereken o. Adam pushlayacak. Aurelion Sol oynuyor.
Botta play mi var ya kanka? Yok ya, şu farmı salmayacağım. Ninja ne yapıyor bilmiyorum. Flash'ı yok hala. Oğlum botta biri flash attı lan. Yo, Ezreal E'sini mi gördüm acaba? Atayım şuraya bir. Uzayacak gibi orası. Ya okey ya. Kalırsa gideriz. Kalır herhalde. Za kanka top side'da galiba. Ben çünkü ward'dan da gittiğini görmedim adamın. Yo midde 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 Furkan top'a doğru kaç.
Tamam.
Scuttle almamış. İyi misin? Benim botun arkasında biraz belki takılmam gerekebilir ama sana da gelebilirim kanka. Bekle, geleceğim oraya. Geliyorum kanka. İkimizin de flash yok. Benim char'ım daha güçlü. dört level'ım. Direkt fight'la kanka.
Manası bitti abi.
Direkt fight'la. Direkt. Hiç önemli değil kime girdiğin. Hiç fight'la fight'la hiçbir şey yapamazlar bize. Tamam.
Harika.
Kanka ikimizin char'ı bunlardan çok daha güçlü. Tamam, botu coverlayamadık işte. Reset veremedim çocuklara.
Abi de yaşasınlar artık ya.
Oraya reset vermem lazımdı da. Yani buraya bir tane koşarım. Flash'ını alırım bunun en fazla. Buradan kill çıkmaz. Flash çıkar en fazla. O bile çıkmayacak galiba. Aynen, base lazım bana. Hmm. Yapma ya. Üf. Çirkin suratlı yapma. Bok surat. Ordu varmış. Şimdi ben adama mesela Ocak ayında bok surat dersem ban mı yiyorum kanka? Ne oldu kanka? Flash nerede? Flash niye atmıyor bro? Kill veriyor adama. Hmm. Ocak ayından sonra takım arkadaşlarıma bok surat diyemeyeceğim he. Okay, şimdiden bol bol kullanayım da şeyimi, hevesimi alayım bari.
İmza taptan bota petleyecek kanka. Base atıp Volibear'ı alacağım ben. Void mi Word? Bota tıklamak mı Word? Tartışılır. Tartışmaya açık. Hadi böyle yapalım ya. Whatever. Kanka ben bunu alıyorum ya. Dümdüz gidip. Bot ölürse yapacak bir şey yok. Level diff yemişler botta. Şu an bot lane'in ölmemesi lazım. Void alırken fight çıkmasın kanka. Bedava. Tamam mid'i pushlasana, ejdere bakalım. Ejderi de istiyorum ben. Botta sor.
Not abi.
Ne yapıyor Sol?
Dayağı yedi ya, gitti.
Ben kanka şey yapacağım, bakacağım o ejdere. altı olacağım lan neredeyse. Bir tane minyon şey lazım. Camp lazım.
Bakarım buraya, bakarım buraya.
Gelirim kanka. Gelirim bu. altı oldum kanka.
Bak bu ne ama?
Ben bu ormandan adamın şeyine gidiyorum.
Bota mı gittik Atakan abi?
Evet evet. Zinza da şurada falan olabilir kanka.
Siktir ettim miydi ya ben geliyorum onlara. Nasıl senin
Kanka dive atarım, ultim var. Gel oyunu kaybederim gel.
Dur dur. İmzaya bakalım. Yenemediniz mi?
Öldü kanka çocuk durduk yere.
Bir şey, ultim duruyorsa dive atalım bu sefer.
Ultim duruyor kanka da bu minyonlar var burada.
Atabilir miyiz peki sence?
Ya atarız atmasına da. Atalım kanka. Atalım atalım gel.
Adam kule altında duruyor mu? Duruyor. Go go.
Gördüm. Ama boş yapıyoruz kanka galiba. Yok ya gel. Gel dive at atmayacağım tamam. Oo. İyisin bro. Ultim var. Çok iyisin be Furkan. Sol gelsin savaşalım kanka. Sol gelsin.
Turnleyeceğim ben, turnleyeceğim.
Turnleyeceğim. Abur aha zınk. Helalsin kanka. Sol de gelmiş. Burası base ama kanka ya. Çok para var bende.
Dive dive.
Dive mı? Yok kanka ya.
Dive abi dive.
Minyonları tutuyor ama kanka. Ya bro yapma.
Gel gel.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Kanka.
Mal ya.
Hadi gel ya. Battı balık yan gider.
Dive dive dümdüz dive.
Lan çarıma ne oldu? Aa çarımı gördün mü? Çarım ışınlandı kanka. Durduk yere.
Sen rahat ol abi ya. Dive.
Oğlum çarı gören var mı? Ne oldu? Bug'a girdi çarım kanka.
Ejderhayı alacağım ben ya.
Ben Ejder'e gitmeyeceğim. Camp alacağım full clear. Şu an bizim duo fena bir ve dokuz atıyor bu arada oyunu. iki ve sekiz pardon.
Tabii canım.
Kanka o M C'yi yalnız bizi üzmesin Furkan.
Dive kolu nasıl? Ben alırım. Yani acımam.
Daikolu bizi bitiriyordu yalnız, haberin olsun ha. Ben bir canla kaçtım.
Bak şimdi.
Jinx'e flash attı kanka. Onu söyleyeyim de. Buradan full clear atarım. O Canon bizi üzmez değil mi? Full clear at atacağım vallahi, umurumda bile olmaz. Hayvan gibi güçlüyüm. Campler varken Ejder'e girmem. Ultim geliyor zaten full clear atınca bota bir daha dive atacağım Furkan.
Tamam.
Sen de lane'i ayarlarsın kanka, beraber gideriz. Şimdi değil ama.
Yok yok takılıyorum ben. Fog'a giriyorum ben.
İki wave daha al kanka midden. İki wave daha alsan.
Tamam.
Buralara Vision geldi. Ninza mı burada? Bunlar River'a falan inmeye başladılar. Bir cesaret geldi bunlara.
Zinza nerede? Oğlum ne yapıyor?
Bilmiyorum da kanka bunlar fight yapıyor kanka burada bu adamlar. Ne yapıyorlar lan harbiden de? Bakayım. Oo. Pazara mı gittik kanka?
Ne? Ben alayım Meca bana. Bu.
Ah bende kaldı kanka ya, pardon.
Tamam tamam, bu mecailer kasılmasın abi, sen taşırsın.
Ama kanka şey aldın ya, asist aldın ya zaten. Asist aldın ya. Ninza tapta bizim Mundo'nun gırtlağını sıkıyor. Gırtlağına yapıştı kanka bizim Mundo'nun. O illere girmiş olabilir kanka. Da map'in her yerine koşamayacağım yani. Ulan Ezreal'a daha iyi mi lan chat? Oyunu kaybettiğimiz yer. Hadi go. Support'u burada değildir. Belki top'a yürümüştür. Bir tane daha batayım da ben rahatlayayım ya. Üstünde shutdown var. Rahat edemiyorum şu an. Huzura ermem lazım benim.
Abi nereye gidiyorsun Dudu?
Kaybettiği wave'e bakalım. Ne oldu, öldünüz mü kanka? Yok mu?
Dudu beynin yok ya.
Bizim Jhin de fena, Jinx de fena öne geçti şimdi.
Dudu'nun beyni inanılmaz yok.
Alt insan mı kanka?
Vatansız direkt ya.
Bende iki buçuk K para var. Base atmam lazım. Kanka bu oyun bana M R da lazım ya.
Sonuncuyu verme.
Ruh gömleği mi alsam? Force of Nature mı alsam? Chat. Normalde ruh gömleği alınıyor ama ee, ruh gömleği mi sizce? Ne diyorsunuz? Yoksa hareket hızı mı? Ama hareket hızını zaten Dead Man's Plate'den alacağım ya. Ruh gömleği alıyorum o zaman ben. Okey miyiz? Okeyiz herhalde. Go ya. Burada niye ward var? Kanka bu oyunu kaybetmeyelim ha Furkan.
Yok abi. İmkanı yok.
İmkansız deme de başımıza neler geliyor sonra. Öyle bir farm alış yok senin zaman boğarım seni. Dağına yapışırım kanka senin. Ümüğünü sıkarım yani senin burada. Ümüğünü sıkarım kanka. Bunlar daha iyi burada direkt.
Ben yokum orada, bilginiz olsun.
Önemi yok kanka. Ben çok güçlüyüm. Baksana benim gücüme. Sol geliyor.
Güçlü bir adam.
Ben pis güçlüyüm de bu ne yapıyor kanka?
Dikkat edin.
Normalde Aurora'ya vurmam lazım ama buna yetti. Bırakmam. Ahiretliyim seninle. Oğlum çok fena güçlüyüm kanka ya. Midi de alıyoruz bayağı iyi bu arada. Çıkalım buradan ya. Bitti bura. Ruh gömleği bitti. Benim ward geldi. Ben kanka anlatsam inanmazsın Furkan şu an ne kadar güçlü olduğumu. Abartma ya dersin. Bokunu çıkarma dersin yani. Jinx no flash. Mazi Pepiti bizi hostlamış on iki kişiyle. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Yetişemiyorum kanka.
Olsun olsun. Ben,
Rift falan da almak lazım normalde ama yine tıklamadık hiçbir şeye.
ben bir beş T P çakacağım.
Ben bunun redini falan istiyorum bu arada ya.
Geliyorum oraya. Oraya iyi duruyor ha. Bakın bir pozisyonuma, e, pozisyonuma bir bakın.
İyi mi? Ultim yok. Ultim yok kanka.
Bayağı iyi yerden geliyorum bu arada.
Dodge.
Ondan bir asist gelir mi ya bize?
İyisiniz değil mi kanka? Ben şeye döndüm. Red'ine döndüm. Galiba burada yendik kanka. Bu sefer yendik diyebilirim bu maçı.
Yok ben bu yendiği ne zaman dedim biliyor musun? iki ve ikiden sonra dedim.
Cannon burada kanka. Dive hızlıca atılabilir mi?
Hayır hayır gelirler.
Ama bak beni kışkırtıyor bu kanka. Ben kışkırtmadan çıkıyorum o zaman.
Ben kışkırt.
altı tane camp'im artı şey kapı duruyor. Alayım o zaman onları. Fena kışkırtıyor kafama, yine bir şeyler atıyor. Şuriken falan fırlatıyor kafama. Ejder çıkıyor da. Çok camp var ya. Neyse. Alırız bir şeyler. İyi bak mesela Jinx'in şu an onları alması beni fena rahatlatıyor. A D carry'ler bunu yapmıyor genelde. Şunları alsa beni rahatlatıyor bayağı. En azından camp'im durmuyor. Rift de önemli de önemsiz aslında, alalım şunu. Bak adam hem kanka boş vakit kaybetmiyor hem de üç tane camp'imi aldı. Ne kadar güzel bir şey. Map'te şu an hareket edebilirim Jinx farmları aldığı için.
Bunu bayağıdır görmüyorsun bu arada.
Evet evet almıyorlar kanka farmları. Çok salak A D carry'ler. Gördüğün farmı alacaksın kanka. A F K mı lan biliyor? Ve böyle alırız lan aslında şöyle korkutsak bunları. Çıkalım kanka, rift alıp bitirelim ya. Trollemeye gerek yok. Trollemeyelim oyunu. Gel alalım bitirelim. Riftsiz açamayacağız gibi side, side'ları daha fazla. Sonunda bir tane win aldık ya. Bizim top lane Türk müymüş kanka? Aa, gol var lan burada. Kanka. Okey, flash attı. Ben de attım. Aa, T P T P T P T P T P T P. Okey. Şuraya bir rift'i patlatırım. Dayanamadım kanka ya.
Geliyorum oraya, geliyorum oraya.
O kadar bayık ki böyle yendik ki oyunu ve F F vermiyorlar ya.
Oynuyorsunuz mu?
Yok bekle, rift geliyor. Cannon T P'si yok. Oynarız lan. Baba geliyorum.
Oğlum. Blue.
Bunu niye atmıyor lan? Ulti multi sana kanka.
Dur ulti at lan. Allah rızası için ulti at lan kanka. Aa ne yapıyor lan bu kanka?
Bizim ne yapıyor?
Bakayım kanka ne yapıyor çocuk? Ben bunu mide sürüyorum ya.
Botu da alırız.
Kanka ben çıktım ya, sıkıldım. bin altı yüz gold'um var, item alacağım. Gelin beraber şu baron alıp bitirelim. Ya biliyor of, mal mısın kanka? Çık salak ezik herif çık ya. Ne salak adamsın kanka. Bak aptala bak hala kovalıyor.
O ölmeyi hak etti abi.
Kanka gelsene. Fena sinirlendirdi beni bu.
<laughs> Geliyorum abi. <laughs>
Milyo yüzünden öldü bak bu. Ben base atacaktım normalde.
Cezasını o çekti ha.
Öl lan. Geber lan. Oyunda. In game.
Ben öldüreyim onu. Hemen hemen öldüreyim onu ben.
Alıyoruz mu baronu?
Alalım.
Jinx base atıyor, almaya koşuyor. Bunun redini vermeyelim ama ya. Almasın redini. Geliyorum kanka Neşe. İhtiyacımız var mı Neşe? Bilmiyorum ki. Var herhalde. O.
Alalım da bitirelim, rahat bitirelim ya.
Şimdi alalım hızlıca. F F mi verdiler? X dokuz yazıyorlar.
Aynı anda yazdılar lan bize.
<laughs>
Ben de herhalde. Yes yes mid yap. Tek.
Hadi bitir kanka şunu da çıkalım oyundan.
Taptan taptan.
Aa onun flash'ı yok kanka. Onun flash'ı yok. Benimle aynı anda geliyor. Hatta benden daha geç geliyor. Bende Ionia falan var. Orada var burada.
Dayanamıyorum, int diyeceğim şimdi kanka.
Oynayacağım.
Kenan bir tane ulti atacak böyle bir üç dört kişilik ama. Abraham. Kule bende kanka, oynayabiliriz. Aha, Jinx'e bak, delirdi kanka bizim Jinx. Unending alır mıydım? Alabilirim kanka ama şey Navori alacaktım. Yani Navori de fena gitmiyor. Dördüncü eşyadan falan. Takım biraz şeyse okey. Damage lazımsa okey ama takıma damage lazım değildi çok galiba. Bakınca zaten aslında çok da damage olmaması lazım ama herkes çok fed. Sylas'la Jinx asılım asar çünkü. Diğer iki Lulu Mundo, yani ben de volibear oynuyorum ama.
Bast yap kaçtık abi. Let's go.
Sen daha mı diyorsun?
Aha, oynamayalım mı?
Ben oynarım kanka. Ben, ben de bıraksam ben akşam beşe kadar LoL oynarım.